Türkiye Cumhuriyeti Resmi Gazetesi'nde yayınlanan Yürütme ve İdare Bölümler Bakanlar Kurulu Kararı, karar sayısı iki bin on yedi on bir bin otuz, madde beş. Aynı yönetmeliğin ek yedisinde yer alan yapım işlerine ait tip sözleşmenin teknik personel, makine, teçhizat ve ekipman bulundurulması başlıklı yirmi üçüncü maddesine aşağıdaki yirmi üç nokta beş ve yirmi üç nokta altıncı maddesi ile yirmi üç nokta altıncı maddesine ilişkin yirmi bir nokta bir numaralı dipnot eklenmiştir. yirmi üç nokta beş maddelere ilişkin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından makine ve ekipmanlara ilişkin Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından belirlenen ve kurum tarafından ilan edilen listede yer alan ihale konusu işte kullanılacak makine, malzeme ve ekipmanın yerli malı olması zorunludur. yirmi bir nokta bir maddesince idare, ihale konusu iş kapsamında kullanılacak makine, malzeme ve ekipman ile yazılımın tamamının veya belli bir kısmının yerli malı olmasını talep etmesi durumunda söz konusu makine, malzeme ve ekipman ile yazılımı bu maddede belirtecek ve buna ilişkin şartlara yer verilecektir. Çift açılı, gece görüşlü, hareket izleme kamera sistemi ile yapılan işlemler operatör kabininden ve sabit I P olan bilgisayarlardan izlenebilmektedir. Görüntü işleme yazılımı ekrandaki sanal hatlara operatöre yardımcı olur. Hassas yüklemelerde ASELKON görsel kılavuz sistemi bulunmaktadır.